Güneş yanıkları oluştuktan sonra e, oluşan yanığın derecesine göre birinci veya ikinci derece güneş yanığı şeklinde ayırabiliriz. E, birinci derece güneş yanığında e, hastalarda e, kızarıklık, kabarıklık, e, şişme olur. E, ikinci derece güneş yanıklarında ise kızarıklık, kabarıklık, şişme yanında deride su toplamaları ortaya çıkar. Birinci derece e, güneş yanıklarında genellikle ağrı kesici tabletler, yine antihistaminik dediğimiz kaşıntı gidericiler yanında e, yatıştırıcı özelliği olan kortizonlu kremler tercih edilebilir. İkinci derece güneş yanıklarında e, su toplamalar nedeniyle enfeksiyon riski olduğu için hastalarımıza yine ağrı kesiciler yanında antibiyotikli kremler de verilebilir.